Canlarım merhabalar, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sayı problemlerinde kaldığımız yerden devam. Hemen sahnemizi açalım arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız? İki tane sayıdan konuşacağız. Büyük sayı, küçük sayı. Yani bunların arasındaki ilişkiler çok çıkıyor. Yani ilk başlarda tabii ki. Toplamları altmış beş olan iki sayıdan biri diğerinin dört katına eşit ise, biri diğerinin dört katına eşit ise bu sayılardan büyük olanı kaçtır? Soruda iki yerde vurgu var. Biri toplamları altmış beş, biri diğerinin dört katı. O zaman şöyle yazalım. Küçük sayı ve büyük sayı. Birincisi bu. İkincisi bunlardan biri diğerinin dört katı ise o zaman küçük olan sayı x ise büyük olan sayı dört x'tir. İkinci vurguya geldik. Toplamları altmış beş. X artı dört x eşittir altmış beş. Buradan beş tane x eşittir altmış beş ise mecburen beşten kurtulmanın yolu her iki tarafı beşe bölmektir. beşler burada sadeleşir. X eşittir altmış beş bölü beş on üçtür. Bu sayılardan hangisini sormuş? Büyük olanı sormuş. Büyük olan dört x'ti. O zaman dört çarpı on üçten cevap da elli iki gelir. Birincisi bu şekilde. Mevzu bu. Toplamlarını dört katı büyük olanı anahtar. Geçtik bir sonraki soruya. Ardışık üç doğal sayının toplamı yüz yirmi dokuzdur. Ardışıkmış. Bu birincisi. üç doğal sayı demiş. Tek dememiş, çift dememiş. Bak üç doğal sayı demiş. Toplamları yüz yirmi dokuz. En büyük sayının yarısı kaçtır? En büyük sayının yarısı kaçtır? Şimdi birinci yol şu olsun. Birinci yol. Bu biraz uzun bir yol. Ardışık sayılar x en küçüğü olsun. Bir fazladır. X artı bir. Bir fazladır. X artı ikidir. Tamam mı? Ardışık sayılar birer birer artar. Şimdi burada bunları toplayacağız. yüz yirmi dokuza eşitleyeceğiz. bir x, iki x, üç x artı bir artı iki, üç eşittir yüz yirmi dokuz. Sayıyı buraya göndereceğiz. üç x eşittir yüz yirmi altı. X buradan ne gelecek? üçe böleceğiz. üçe böleceğiz. Şu bölmeyi bir yazalım. üçe böleceğiz. üçe böleceğiz. Şurada bölelim. yüz yirmi altı üçe böldük. on ikinin içinde dört defa on iki sıfır sıfır altı aşağı geldi. altıda üç iki defa altı sıfır. O zaman x buradan ne geldi? kırk iki. Büyük sayı büyük sayı x artı ikidir burada. Unutmayın. Anlaştık mı? kırk ikiye iki eklersen kırk dört olur. Bunun yarısını istemiş. Büyük sayının yarısı, bir sayının yarısı demek ikiye bölmektir. yirmi iki. Bu birinci yol. Şimdi ikinci yola bakın.
İkinci yol güzel bir yoldur. Bilmenizi isterim. Ortanca terim vardır. Bak, ortanca terim. Ortanca terim şudur. Sayıların toplamının sayı adedine bölünmesiyle bulunur. O zaman sayıların toplamı kaç? yüz yirmi dokuz. Kaç tane sayı var? üç tane. yüz yirmi altıyı üçe bölünce kırk iki ise yüz yirmi dokuzu üçe bölünce cevap kırk üç gelecek. Senin ortadaki sayın kırk üçmüş. O zaman bunun bir fazlası kırk dört, bir eksiği kırk ikidir. O zaman büyük sayı kırk dört buldun. Yarısını sormuş yirmi iki. Bu da ikinci yol. Hangisi hoşunuza giderse. Ben genellikle sorularda ortanca terimi kullanırım. Anlaştık mı? Daha basittir. Geçtik bir sonraki sorumuza. Farkları on sekiz olan iki sayıdan büyüğü küçüğünün üç katıymış. Şimdi önce büyük sayı yazdım. Sonra küçük sayıyı yazdım. Şimdi soruda kilit yerler. Farkları on sekizmiş. Büyüğü küçüğünün üç katıymış. Peki o zaman küçük sayı x ise büyük sayı onun üç katı olacağı için üç x. Burayı hallettik. Sırada burası var. Farkları on sekizmiş. O zaman üç x'ten x'i çıkardığım zaman on sekiz kalacak. iki x eşittir on sekiz. ikiye böl, ikiye böl. İkiler birbirini götürsün. X buradan kaç geldi? dokuz geldi. Büyük sayıyı sormuş. Büyük sayı ise üç x'ti. üç çarpı bulduğun x değeri üç kere dokuzdan cevap yirmi yedi. E şık. Mevzumuz bu. Geçtik bir sonraki soruya. Evet. Bir yemekte erkeklerin sayısı kadınların sayısının iki katından üç fazlaymış. Tamam. Şöyle yapalım. Önce bir, kadınların sayısının iki katından üç fazladır. Burası bir kez kilit bir yer. Yemekte de yirmi yedi kişi olduğuna göre kimi sormuş? Erkeklerin sayısını sormuş. Canlarım ne yapacaksınız? Şuraya kadın yazacaksınız. Erkek yazacaksınız. Peki kimin sayısı kimin sayısının iki katından üç fazla? Bak, kadınların sayısının iki katından üç fazlaymış. O zaman kadınların sayısına x diyeceksin. Erkeklerin sayısı iki katı dediği için iki x artı bir de üç fazlası dediği için artı üç. Yemekte kaç kişi varmış? yirmi yedi. O zaman kadınlarla erkeklerin sayısının toplamı yirmi yedi olacakmış. X artı iki x artı üç eşittir yirmi yedi. X ile iki x'in toplamı üç x. Artı üç karşıya eksi üç olarak geçer. yirmi yedi eksi üç oldu. üç x eşittir yirmi dört. Her iki tarafı kime böleceğiz? üçe.
üçe. X buradan kaç geldi? sekiz geldi. Peki x sekiz. Erkeklerin sayısını sormuş. Erkekler kim? Erkekler iki x artı üç. O yüzden x yerine gelip sekiz yazacağız. iki çarpı sekiz artı üç. Sakın ama sakın önce toplamayı yapmayın. İşlem önceliği çarpmada iki çarpı sekiz on altı artı üç eşittir on dokuz. En çok gördüğümüz sekiz ile üçü topla on bir, iki ile çarp yirmi iki. Bu yanlış. Doğrusu öncelik çarpmada sonra toplamada. Tamam. Geçtik bir sonraki sorumuza. Toplamları elli beş olan iki sayıdan, toplamları elli beş. Birinci bilgi burada. İki sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm dört, kalan beş. İkinci bilgi burası. Küçük sayıyı sormuş. Canlarım şöyle bir şey yapalım. Küçük sayı x olsun, büyük sayı y olsun. Büyük sayıyı alacağım. Küçük sayıya böleceğim. Bölüm dörtmüş. Şimdi hemen bir hatırlatalım. Bir bölme işleminde şurası bölünen. Bunu bilmeden zaten yapamazsınız. Burası bölen. Burası bölüm. Burası da kalandı. Tamam mı? Şimdi soruda diyor ki bölüm dörtmüş. Yani şu kısım dört. Şuraya gel dördünü yaz. Ve kalan da beşmiş. Buraya da gel beşini yaz. Peki ne vardı bir de? Bölünen sayı yani şu y eşittir. Bölenle bölümün çarpımı dört çarpı x artı kalan. Burası böyle. Tamam. Şimdi bu bölme kısmını hallettim. Toplamlar elli beş duruyor. X ile y'nin toplamı elli beş miymiş? Evet. Peki burada iki tane değişken var bak. İki değişken. X ve Y. Ben bu değişkenleri teke düşüreceğim. Nasıl düşüreceğim? Y gördüğüm yere onun eşiti olan dört x artı beş yazarak, bak şuradaki y gördüğüm yere dört x artı beş yazacağım. O zaman x artı dört x artı beş eşittir elli beş. dört x ile x'in toplamı beş x. Artı beş karşıya eksi beş olarak geçti. elli beşten de beş çıkarsa elli oldu. Böl beşe, böl beşe. X buradan kaç geldi? on geldi. Küçük sayıyı yani x'i sormuştu. on da cevap. Mevzu bu. Geçtik bir sonraki sorumuza. Evet. Pozitif iki sayının birbirine oranı iki bölü yediymiş. Oran ne demekti? Mesela anlatmıştım. X'in y'ye bölümü. X bölü y bir orandır. Ya da y bölü x bir orandır. Anlaştık mı? Oran dediğimiz şey bunlardır. Peki Büyük sayı küçüğünden otuz beş fazla olduğuna göre büyük sayı küçüğünden otuz beş fazlaymış. Küçük sayı kaçtır? Canlarım, o zaman iki bölü yedi bir oranı var ya, küçük sayının büyük sayıya oranı iki bölü yedidir. Büyük sayının burada soralım. Küçük sayıya oranı kaç olurdu zaman? yedi bölü iki idi. Bunların birbirine oranı. Peki ben iki bölü yedi yazmayacağım. iki x'e yedi x yazacağım. Çünkü burada x'ler birbirini götürür. Ha, x değil a'da yazabilirsin. B'de yazabilirsin. Yani iki a'ya yedi a da yazabilirsin. Bir şey değişmiyor. Ya da iki m'ye yedi m de yazabilirsin. Biz genellikle hep x'i kullandığımız için x yazıyoruz. Peki büyük sayı küçüğünden otuz beş fazlaymış. Bak büyük sayı o zaman yedi x, küçük sayı o zaman iki x. Fazla demek ne demek? Sen küçük sayıyla küçük sayıyla şu fazlalığı topladığın zaman kimi elde edeceksin? Büyük sayıyı elde edeceksin. O zaman iki x buraya gelecek. Ne olarak gelecek tabii ki? Eksi olarak gelecek. yedi x'ten iki x'i çıkartırsam ne kalır? beş tane x kalır. beş ile neyi çarparsam otuz beş yapar? Böyle de düşünebilirsin. yediyi x eşittir buradan yedi gelir. Küçük sayıyı sormuş. Küçük sayı x değil bak. Küçük sayı kimdi? iki x'ti. Küçük sayı kime eşitti? iki x'e. iki çarpı yediden doğru cevap on dört. Genellikle hemen yediyi bul işaretle. Yanlış. Geçtik bir sonraki sorumuza. Tuğba'nın parası Gül'ün parasının dört katıymış. Şimdi birinci bilgi burada. Tuğba'nın parası Gül'ün parasının dört katıymış. Tuğba Gül'e iki yüz T L verirse Tuğba'nın parası Gül'ün parasının iki katı oluyormuş. İkinci bilgi de burası. Şimdi gerisini okuyalım. Tuğba'nın başlangıçtaki parası kaç T L'dir? Tamam. Şöyle bir şey yapacağız. Şuraya Tuğba yazacağız. Buraya da Gül yazacağız. Tamam. Bunları yazdık. Tuğba'nın parası Gül'ün parasının dört katıymış. O zaman Gül'e x dersek Tuğba dört x oldu. Tamam. Sonra diyor ki Tuğba Gül'e iki yüz T L verirse, bak Tuğba Gül'e iki yüz T L verecekmiş. O zaman Gül'ün parası iki yüz lira ne yapacak? Artacak. Burada yapılan hatayı söyleyeyim. Tuğba'nın parasını azaltmamak. En çok yapılan hata bu. O zaman Tuğba Gül'e iki yüz lira veriyorsa bunun parası iki yüz artarken bunun parası da iki yüz lira ne olacak? Azalacak.
Tamam. Verdi. Tuğba'nın parası Gül'ün parasının iki katı oluyormuş bak. Tuğba'nın parası ney bu? dört x eksi iki yüz. Gül'ün parasının iki terim olduğu için parantez açıp kapatacaksın. Açıp kapatmazsan yamuluruz. iki katına eşitmiş. Yapılan hatayı söyleyeyim. Direkt şuraya iki katı dediği için iki x artı iki yüz yazıyorlar. Hayır. iki çarpı parantez içinde x artı yüz yazacaksın. Gerisi dağıt. dört x eksi iki yüz eşittir iki x artı dört yüz. Şimdi sayılar bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. iki x'i buraya göndereceğim. Eksi iki yüzü buraya göndereceğim. Bak. Artı iki x karşıya eksi iki x olarak geçer. dört x eksi iki x. Şimdi eksi iki yüz ise buraya artı iki yüz olarak geçer. dört yüz artı iki yüz. Burası iki x olur. Burası altı yüz oldu. X buradan bölü iki olarak geçecek karşıya. Yani altıyı ikiye böldün üç, iki sıfırını geldin yanına koydun. üç yüz. Tuğba'nın başlangıçtaki parası. Tuğba'nın parası üç yüz değil. Tuğba'nın parası dört x'ti. O zaman dört çarpı üç yüz. Şimdi yine aynı mantık. dört kere üç on iki. Önce sayıyı çarp, yanına iki sıfırını ekle. bin iki yüz Tuğba'nın parası arkadaşlar. Evet, mevzu bu şekilde ilerliyor. Bir yudum su alalım. Şimdi devam edelim. iki ya da üç sorumuz kaldı. Tam bilmiyorum. Hemen bir bakalım. Evet. sekizinci sorumuz. Ne diyor? yüz seksen yolcu kapasiteli bir uçağın dolu koltuk sayısı boş koltuk sayısından kırk iki fazlaymış. Şimdi yüz seksen tane yolcu kapasitesi varmış. Birinci bilgimiz burada. Dolu koltuk sayısı boş koltuk sayısından kırk iki fazlaymış. Şimdi canlar, dolu boş. Boş koltukların sayısı x olsun. Doluların sayısı boşlardan kırk iki fazlaysa x artı kırk iki olacak. Bu kadar. Peki toplam kaç yolcu var? yüz seksen yolcu var. X artı kırk iki artı x eşittir yüz seksen. iki x eşittir artı kırk iki buraya eksi olarak geçer. yüz seksen eksi kırk iki. iki x eşittir. Buradan çıkan sonuç yüz otuz sekiz. Bölelim.
yüz otuz sekizi mecburen ikiye böleceğiz. on üçün içinde iki altı defa, on iki kalan bir, sekiz aşağı geldi. on sekiz, on sekizde iki dokuz defa, on sekiz, sıfır, sıfır. X buradan altmış dokuz geldi. Kimi sormuş? Dolu koltuğu sormuş. Dolu kim? X artı kırk iki. O zaman X'i kaç buldun? altmış dokuz. altmış dokuz, kırk iki. Toplarsak yüz on bir cevap gelir. Mevzu bu. Geçtim bir sonraki soruma. Evet. Son soru. Her gün bir öncekinin iki katı satış yapan bir firmanın dört günde yaptığı toplam satış, bak dört günde yaptığı toplam satış altmış adet olduğuna göre ikinci gün yaptığı satış kaç adettir? Bakın burada dördüncü günde yaptığı demiyor bak. dört günde yaptığı diyor. O zaman şöyle yapacağız. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Birinci gün X sattı. Birinci günün iki katı yapacağı için iki x. İkinci günün iki katı yapacağı için dört x. Üçüncü günün iki katı yapacağı için sekiz x. Hep her gün bir önceki günün iki katı diyor. O zaman bu dört günde ne kadar satış yapmış? X artı iki x artı dört x artı sekiz x eşittir altmış. sekiz, on iki, on dört, on beş tane x eşittir altmış. on beş, otuz, kırk beş, altmış. Yani tam dört katı. Ya da çarpı on beş buraya bölü olarak geçecek. altmış bölü on beşi hesaplayacaksın. O da dört. Tamam. Peki. Burada neye dikkat edeceksin? Sonu sıfır olduğu için mecburen ya iki olacaktı, ya dört olacaktı, ya altı olacaktı. Çünkü çiftle çarparsan, iki ile çarparsam on beşi otuz olur. Olmaz. on beşi dört ile çarparsam altmış oldu. O yüzden on altı. Tamam. X dört ikinci gün iki x satış yapmış. İkinci günü sormuş. iki x. O da iki çarpı dörtten sekiz tane satış yapmış. Mevzumuz bu arkadaşlar. Ne yaptık? İkinci dersimizde bitirdik. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.